Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bir tane yorum bırakmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Ve arkadaşlar dükkanımızda ücretsiz bir şey varmış. Ona bakalım bir. Günlük fırsatlar on iki tane altın varmış, hemen alalım. Tamam. Şimdi çıkalım buradan. Yeni etki gelmiş. Boss savaşı. Tamam arkadaşlar, hesaplaşma oynayalım. Çift hesaplaşma, bir iki kişi arkadaşlık isteği göndermiş. Boş ver. Ee, ne alsam? Şu Penny'yi bir yükseltelim. Tamam, şu bolu da bir yükseltelim. Tamam, El Primo'yu seçiyorum ve oyunumuz başlasın diyorum ve oyunumuz başladı arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Şurada bir kutu gördüm, ilk önce onu alalım. Tamam, aldık şu kutuyu. Gidelim şöyle. Hmm, aha şurada bir Barley var. Tamam, alalım. İsmi de El Pepe. Oo, burada şey var, alalım içki. Ay, içecek. Hadi bakalım. Allah Allah Delcan Osman. Tamam, şurada bir kutu daha var, bunu da kıralım. Tamam. Gel lan buraya Rosa. Yok, gelmesen de olur Rosa. <laughs> Özel gücüm vardı, gitti özel gücüm. Neyse oğlum, sana ben yakışırım. Yakışamam. Öldüm. Ana bizim arkadaş da ölmüş. Pıy. Neyse tamam, çıkalım. Tamam. Savaşçılar diyelim arkadaşlar. Penny'yi alacağım. Ve e, savaş topu olsun oyunumuz. Hadi bakalım oyunumuz başlasın. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Penny'yi aldım. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar Penny'nin özel gücünü bu bizim kalenin oraya atacağım. Orada yani kaleci gibi bir şey olacak. Tamam, sen öl bir orada. At lan. Ve arkadaşlar ilk golümüzü attık. Çok hızlı çok hızlı bir giriş oldu yani. Hadi bakalım. Şu şekilde bakın. Şimdi şeyimi aldım ya, bakın buraya atacağım bunu. O bizim orada bir kalecimiz olacak. Oh no, Sami you. El Primo öyle diyor. La karşı karşı gidalarını yavırdın. Ve arkadaşlar Mark gol attı. Tamam. Kazandık. Hadi bakalım çıkış diyelim. O tamam, beş maç kazanmış savaş topunda bir görevimiz gerçekleşmiş. sekiz kupa alalım.
Ee, Brawl Pass, Brawl Pass'ten ne geliyormuş bakalım. Şu ödüller diyelim. Büyük kutu geliyormuş. Bir şey çıkmayacak ama neyse. Hadi bakalım oyunumuz başlasın. Ve arkadaşlar oyunumuz başladı. Tamam, iki bul var. Kötü mü? Kötü yani. Bunları nasıl diyeyim? Aa bak, direkt özel gücümüz geldi. Çok güzel. Attım ben seni oraya. Hop şöyle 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 öl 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 öl. Öldüm, neyse o onu, bizim kaleci onu öldürür. Öldüremez. Boş verin. Özel gücümüz varken şunu azıcık şu geriye alacağım. Tamam. Allah, şuraya yanlış yere sıkıyorum. Tamam, aldık. Ben topu aldım arkadaşlar. Koruyun lan beni. Korusanız aptallar. Tamam, koru beni, koru beni. Koru beni, koru beni. Ve golümü attık arkadaşlar. Tamam, Emirhan Kuyu bir gol attı. Tamam arkadaşlar, ilk golümüzü şu anda ben attım. Güzel mi? Çok güzel. Ya da atmayacağım lan. Bana ver bana. Ver bana. Salak, ver işte. İlla kendisi atacak arkadaşlar. Böyle herkesin bir inadı var. Her illa kendisi atacak. Neyse biz e, yıldız oyuncu olduk. Devam edelim. Oo, bir görevimiz daha gerçekleşti. Yani tamamlandı. Çok güzel. Hadi bakalım. Ve büyük kutumuzu da alalım arkadaşlar. Hemen şöyle. Hadi bakalım, bismillah dedim ve bastım. üç dedi, çıkmaz bir şey. Arkadaşlar bunda e, bu e, altın geliyor ya, altının yüksek olması lazım ki o zaman geliyor yani. üç yazsın, beş yazsın, dört yazsın geliyor. Karakter geliyor. Hadi bakalım. Gidelim şöyle ortalara doğru. Şöyle. Şöyle öl lan, öl öl. Şunu da şöyle bir sıksam ölecek, tamam. Öldü. Şuraya kalemizi atalım, kalecimizi. Allah. Gerçi canı çok azdı arkadaşlar. Öleceğim belliydi de. Şansımı denemek istedim. Neyse tamam. Bizim kaleci bir şeye yarıyor yani. Bir işe yarıyor. Bu Tamar ha, bozuldu. Geri geldi. Şöyle şurada bul var. Kaçtı bul. Gel lan buraya. Öl. Allah, öldüm. Neyse bulu öldürdü onu. Hayır hayır hayır, no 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 no. Geldim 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 geldim. Tamam, aldım topu. Tamam arkadaşlar, özel gücüm de var. on numara beş yıldız. Hop. Oh no.
Hadi be. Özel gücüm vardı arkadaşlar. Öyle gol şut atacaktım da atamadım. Tamam. Hemen şöyle gidelim. Alalım şu topu. Oğlum şuraya açın. Uy, efsane bir gol attım arkadaşlar. Efsane oldu. Hadi bakalım şuradan hemen bir özel güç toplayalım. Salak. Atın bana birini. Hadi. Canım azdı ya. Neyse arkadaşlar, Allah'tan şu kutular var ya e, öbür kalenin önünde, onlar kırıldı. Bu benim için çok güzel bir avantaj çünkü nasıl diyeyim, e, özel gücümüz var ya, şut atabiliyoruz sertçeni böyle alevli alevli. Şuradan bir alalım. Şuradan şöyle. Allah be, atacaktım atamadım. Neyse hala fırsatımız var. İnşallah gol atamazsın. İnşallah gol atamazsın. Hop tuttum. Hemen şöyle gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Attım golü. Son dört saniye kala arkadaşlar golü ben attım. Yıldız oyuncu olduk. Hadi bakalım. Çıkış diyorum. Ve bir, bir görevimiz daha tamamlandı arkadaşlar. Bu çok güzel. Her maçta bir görevimiz tamamlanıyor. Bu çok güzel bir şey. Tamam, bir şey daha geliyormuş. Ne geliyormuş ama bakalım. Küçük kutu geliyormuş. İşimize yarar mı? Yaramaz. E, yirminci kademede mega kutu geliyormuş. Kesin bir şey çıkar. Oyunu bastım arkadaşlar. Oyunumuz başladı. Hadi bakalım. Ay. Tamam, hemen şöyle bir gidelim. Şöyle alalım şu topu. Attım oraya topu. <laughs> Çünkü öleceğim belliydi, o yüzden attım. Uf, adam ilk önce önünü açtı sonra gol attı bakın. Adamdaki zeka üstün ya bu. Şöyle buraya bir sürü şimdi doluşacaklar. Bunların hepsini böldürelim. Ver bana lütfen, bana ver lütfen. Oha, çok çabuk bitti lan. Genelde iki dakikada olur da ondan sonra kazanırdık da. Neyse, bu, bu yıldız oyuncu mu oldu? Oğlum bütün golleri Jesse attı. Oo, iki görevimiz tamamlandı. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamam, kupa yolunda. Oy, iki tane şeyimiz açıldı. Hemen şu on altıncıyı açalım. Ne çıkacak bakalım.
Hiçbir şey çıkmadı. Puh. Aç, hiçbir şey çıkamaz da. Büyük kutuyu açıyorum. Hadi bakalım. Bismillah. Bastım. kırk dört geldi. Bir şey gelmedi. Çünkü arkadaşlar düşük geliyor yani. Tamam, çıkalım. Tamam, yirminci yirminci kademeye çok az kalmış. Tekrar oyna diyorum. yirminci kademede mega kutu geldiği için mega kutulardan arkadaşlar yani altı yazma ihtimali çok yüksek. altı yazsa bile yani aksesuar çıkamaz. Çünkü biz hiçbir karakterimizi güçlendirmiyoruz. Güçlendirsek bile arkadaşlar e, aksesuar kilidi henüz açılmadı bizim. O kadar çok güçlendiremedik yani karakterlerimizi. O yüzden mega kutulardan net karakter çıkma olasılığı var. Hadi bakalım. Bir daha gidiyoruz. İlk koltuğumuz var. Güzel. Önümü açın oğlum. Ana öldüm. Neyse. Tamam. Hadi bakalım. Tekrar doğalım. Gidelim şöyle, özel gücümüz var. Onunla daha iyi atabiliyoruz diyecektim ki adam gol attı. Neyse. Yine yıldız oyuncu olamadık. Neyse arkadaşlar, yıldız oyuncu olmanın bir önemi yok zaten. Çıkış diyelim. Tamam, Penny ile sekiz maç kazanacakmışız. Tamam. Kazanırız. Sıkıntı yok. Tamam. Hadi bakalım. Tekrar oyna diyorum arkadaşlar. Oyunumuz başladı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Dındırdım. Allah, öldüm sandım lan. Şöyle alıyorum. Atıyorum. Golümüzü attık. Jesse çok güzel bir şey yaptı. O kalenin önünü açtı arkadaşlar. Ben de rahat bir şekilde aç golümü attım. Attık. Kazandık yani. Bitti gitti. <laughs> Bu da çok şey oldu. Ee, nasıl diyeyim size? Kolay oldu. Evet, hadi bakalım. sekiz maç daha kazanalım. beş yüz jetonumuzu alalım. Oo, bu kupa yolundaki şeye de az kalmış arkadaşlar. Ee, of. beş yüz kupada Jesse geliyor. Tamam. Çok güzel. Hadi bakalım, çıkış diyorum. Çıkışa da bastık arkadaşlar. Tamam. Hadi bakalım. Let's go diyor. Tamam, şöyle öldürelim, öldür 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 öldür. Ben de öldüm ama neyse. Hadi bakalım. Özel gücümüzü buraya atalım arkadaşlar. Bir şey yaramıyor ama neyse tabii. Şeyi koruyor. Kaleyi koruyor. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım. Hadi Allah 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 Allah. Şöyle alalım. Ben gidemiyorum.
Attım valla. Atamadım mı? Nasıl onu? Neyse, orada çok büyük bir kavga oldu. Kavgaya yol açtık yahu. Neyse tamam, Colt geldi. Adam yazmış şurada. Ay, kimse koltuğuma karışamaz. Allah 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 Allah. Şuranın önünü açın oğlum. Askerlere vuracağını şuranın önünü aç. Koru lan beni. Koruma beni. Gol at. Oy! Barley çok zayıf bir şekilde geçti arkadaşlar. Tamam. Devam diyelim. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun diyecektim. Ee, şu mega kutuyu bir açalım. Ay, küçük kutuyu bir açalım. Bir şey çıkmaz ama neyse. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videodan bu kadar olsun. Sizlere çok çok sevdiğimi unutmayın. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı, bir tane de yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere.